Mutlu günler diliyorum sevgili seyirciler. Galatasaray Televizyonu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Saatlerimiz 14'ü gösteriyor. Gün ortası programımızla karşınızdayız. Yoğun bir gündemimiz var. Detayları sizlerle paylaşacağız. Kulübümüz Victor Osimhen'in geçici transferi konusunda anlaşmaya varıldığını Kamuyu Aydınlatma Platformu'na bildirdi. Hemen sizleri detaylarla baş başa bırakalım. Galatasaray Sportif AŞ profesyonel futbolcu Victor James Osimhen'in bedelsiz geçici transferi konusunda anlaşma sağlandığını Kamuyu Aydınlatma Platformu'na bildirdi. Konuyla ilgili şu açıklama yapıldı. Profesyonel futbolcu Victor James Osimhen ve kulübü Napoli ile oyuncunun bedelsiz geçici transferi konusunda anlaşmaya varılmıştır. Futbolcuya 2024-2025 sezonu için net 6 milyon euro sezonluk ücret ödenecektir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Victor Osimhen imzayı attı. Ardından duygularını Galatasaray Televizyonu YouTube kanalıyla paylaştı sevgili seyirciler. Bakalım Victor Osimhen neler söylemiş.
When I heard of the interest from Galatasaray, it was very decision to make coming here.
Galatasaray'ın ilgisini duyduğum zaman zaten çok kolay bir karardı benim için. Galatasaray'ın ne kadar büyük ve ne kadar aile gibi hissettiren bir kulüp olduğunu biliyordum.
I know Gala is a very big family club and the fans are amazing.
İnanılmaz taraftarı da vardı. Henry Onyekuru da benim arkadaşım zaten, daha önceden Galatasaray'da oynayan oyuncu ve kulübün de taraftarın da buradaki insanların da ne kadar harika insanlar olduğunu söylemişti.
I also that I played Gala before. Henry was a good friend. He spoke a lot about the club and the people
Ve dolayısıyla kolay bir karar oldu benim için.
it was quite easy for me
Havalimanına indiğim zaman da karşılamaya gelen insanlar bu bir oyuncu için önemlidir tabii.
to come here. And then when I came at the airport, I saw the way it was surprising to me the way they received me, and this
Beni o kadar heyecanlı bir şekilde karşılamışlardı ki bundan dolayı da çok mutluluk yaşadım. Onun dışında da onlar için elimden gelen her şeyi yapmak istiyorum.
as a football player.
İlk maçımı heyecanla bekliyorum ve bu proje için de çok heyecanlıyım.
And I really this to make sure I do my part for them and for the common good of the. Yeah, it's really amazing. I also spoke with him before coming here.
İlk İtalya'ya gittiğim zaman da bana çok destek olmuştu.
I know him.
Benim için bir abi gibiydi.
He has helped me a lot when I came to Italy, and he's been a big brother to me.
Sürekli benim yanımdaydı. Çok saygı duyduğum bir isim tabii ki de.
He's been more like a big uncle to me, and I really have great respect for him, and to be here again to team up with him.
Ve burada da tekrardan onunla takım arkadaşı olacağım için çok heyecanlıyım. Diğer takım arkadaşlarımla da bir an önce tanışmak istiyorum ve onları da dört gözle tanımayı bekliyorum.
To be honest with you, I'm really looking forward to it. Just like I said before, I used to watch many games of Gala when Mertens moved here.
Galatasaray maçlarını zaten izliyordum. Mertens buraya geldiğinden beri nasıl oynuyor, insan olarak nasıl gelişiyor, oyuncu olarak nasıl gelişiyor bunu takip etmek istiyordum.
It was important for me to continue to see how he's playing and how he's progressing, because as a player, as a man, he's a really amazing guy.
Ve gol attıkları zaman, maçları kazandıkları zaman taraftarla olan etkileşimleri de çok heyecan vericiydi. Şimdi de taraftarımızın her golden sonra beni de aynı şekilde destekleyeceğini ümit ediyorum ve heyecanla bekliyorum, dört gözle bekliyorum şu anda.
So I really can't wait to step on the pitch at home here in front of our fans and then see. Hi Gala Here is Osimhen.
Selamlar Galatasaray taraftarı, ben Osimhen burada ve havalimanında beni karşıladığınız için çok teşekkür ederim.
Really happy to be here. Thank you for the warm reception when I arrived at the airport. In Istanbul, I will give my all for you guys and with you guys.
Harika bir karşılamaydı ve elimden gelen her şeyi yapacağım ve tamamıyla size kendimi adayacağım.
Victor çok önemli bir transfer. Hakikaten Türk sporu için ve Galatasaray için. Özellikle Avrupa'daki mücadelemizde ve Türkiye'deki 5. yıldız hedefimizde ondan Galatasaray'ın beklentisi çok yüksek. Bunu vereceğinden de eminim, bu beklentiye karşılık verecek. Bir Galatasaraylı olarak böyle dünya yıldızı futbolcuların kulübümüzde olması hem beni hem yönetim kurulunu hem de bütün Galatasaray taraftarlarını ziyadesiyle memnun ediyor. Ben kendisine başarılar diliyorum. İnşallah bu seneki mücadelemizde bize büyük katkı verecektir.
Dünyaca ünlü başarılı forvet sizlere bir mesaj gönderdi. Kulübümüzün paylaşım gelsin ekranlarınıza.
Hi Galatasaray fan, here is Osimhen. I'm excited to be here and I can't wait to see you at the stadium. Let's go. Ciao.
Hızı, gücü, hava hakimiyetiyle komple bir forvet. Gelin Galatasaray'ımızın yeni transferi Victor Osimhen'i yakından tanıyalım. 29 Aralık 1998'de Nijerya'da Lagos'ta dünyaya gelen Victor Osimhen, futbola ilk olarak genç yaşta Ultimate Strikers FC Deba'nın altyapısında başladı. 2015 FIFA U17 Dünya Kupası'ndaki performansıyla dikkat çeken Osimhen, Ocak 2017'de 3,5 milyon euro karşılığında Bundesliga ekiplerinden Wolfsburg'a transfer oldu ve Ağustos 2018'de Belçika'nın Charleroi takımının kadrosuna kiralık olarak katıldı. İlk parlayışını burada gösteren yıldız oyuncu 36 maçta 20 gol atıp 4 asist yaptı. 2019 Temmuz'da 3,5 milyon euro bedelle Charleroi oyuncunun bonservisini aldı ve bir ay sonra Ağustos 2019'da 22,4 milyon euro karşılığında Fransa'nın Lille takımının yolunu tuttu. Lille'de gösterdiği performansla tüm dünyada adından söz ettirmeye başlayan 1,86 boyundaki santrfor, Fransız ekibinde 38 maçta 18 gol atıp 6 asist yaptı. Bir sezon sonra kariyerinin en önemli çıkışını yapacağı Napoli'ye tam 77,5 milyon euro bonservisle transfer oldu. İlk sezonunda lige adapte olan Osimhen, Serie A ve Avrupa'daki maçlarda önemli bir forvet olarak dikkat çekti. 2022-2023 sezonunda Napoli'nin yıllar sonra gelen Serie A şampiyonluğunda gösterdiği performansla kulüp tarihine geçen Osimhen, 39 resmi maçta 31 gol atıp ligde 26 kez ağları havalandırarak gol kralı oldu ve 5 de asist yaptı.
Napoli ile 133 maça çıkıp 76 gol atan Osimhen 18'de asist kaydetti. Geçen sezon Nijeryalı golcü 32 maçta 17 gol atıp 4 asist yaptı. Hızı, gücü, hava hakimiyeti ve bitiriciliğiyle komple bir forvet olan Victor Osimhen, 2023 yılında Afrika'da yılın futbolcusu seçildi ve aynı zamanda 2023 Ballon d'Or töreninde 8. sırada yer alarak ödül tarihinde ilk 10'a giren ilk Nijeryalı oyuncu oldu. Kulübümüz Sergio Oliveira'nın sözleşmesinin karşılıklı olarak feshedildiğini duyurdu. Sevgili seyirciler, kulübümüz yaptığı açıklamada profesyonel futbolcumuz Sergio Oliveira ile şirketimiz arasındaki sözleşme karşılıklı olarak sona erdirilmiştir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur ifadelerine yer verdi ve ardından kulübümüzün teşekkür paylaşımını da sizlerle buluşturalım. Galatasaray formasıyla gösterdiğin mücadele ve katkıların için teşekkürler Sergio. Gelecekteki kariyerinde başarılar ifadeleri kullanıldı. Süper Lig'de Galatasaray'ımızın oynayacağı maçların programı açıklandı. Gelsin ekranlarınıza. Sevgili seyirciler, Galatasaray'ımız 3. hafta erteleme maçında 17 Eylül Salı günü saat 20'de Gaziantep Futbol Kulübü'nü konuk edecek. 5. haftada ise 14 Eylül Cumartesi saat 20'de Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta Çaykur Rizespor'la karşı karşıya gelecek. 6. haftada 21 Eylül Cumartesi günü saat 20'de Galatasaray'ımız deplasmanda Fenerbahçe'nin konuğu olacak. Galatasaray'ımızın UEFA Avrupa Ligi'ndeki rakiplerinden AZ Alkmaar, Malmö, Dinamo Kiev ve Ajax'ı yakından tanıdığımız haber var sırada. Galatasaray'ımız UEFA Avrupa Ligi lig aşamasında son 4 maçını AZ Alkmaar, Malmö ve Ajax'la deplasmanda, Dinamo Kiev'le de kendi evinde oynayacak. Hollanda Ligi'nde geçen sezon 4. sırayı alan AZ Alkmaar, Avrupa Ligi'ne katılma hakkı kazandı. Belçikalı Marten Martens'in çalıştırdığı AZ Alkmaar, bu sezon ligde 4 hafta sonunda 3 galibiyet ve 1 beraberlikle 10 puan topladı.
Kırmızı beyazlı takım Hollanda Ligi'nde 1980-81 ve 2008-2009 sezonlarında olmak üzere iki defa şampiyonluk yaşadı. AZ Alkmaar Avrupa Kupalarındaki en büyük başarısını 1980-81 sezonunda elde etmiş ve UEFA Kupası'nda final oynamıştı. Ancak Ipswich Town karşısındaki finalde deplasmandaki ilk maçı 3-0 kaybeden AZ Alkmaar, evinde rövanşı 4-2 kazanmasına rağmen kupaya uzanamamıştı. Ayrıca AZ Alkmaar 2005'te bu kupada bir de yarı final oynarken iki sezon öncesinde de Konferans Ligi'ne yarı finalde veda etti. Hollanda ekibi maçlarına 19.478 kişilik kapasiteye sahip AFAS Stadyumunda oynuyor. İsveç Ligi'nin son şampiyonu Malmö, UEFA Şampiyonlar Ligi elemelerinden Avrupa yolculuğuna başladı. Faroe Adaları'ndan Klaksvik ve Yunanistan'dan PAOK'u geçen Malmö, playoff turunda Çekya ekibi Sparta Prag'a elenerek Avrupa Ligi'nin yolunu tuttu. Malmö 23 kezle İsveç'in en fazla şampiyon olan takımı konumunda bulunuyor. Mavi Beyazlılar Avrupa Kupalarındaki en büyük başarısını ise 1978-79 sezonunda elde etti. Şampiyon Kulüpler Kupası'nda final oynayan İsveç ekibi, finalde İngiliz temsilcisi Nottingham Forest'a tek golle kaybetmişti. Teknik direktörlüğünü İsveçli Henrik Rydström'ün yaptığı Malmö, 21 haftası geride kalan İsveç Ligi'nde 48 puanla zirvede yer alıyor. İsveç ekibinin maçlarına 22.500 kişi kapasiteli Eleda Stadyumu ev sahipliği yapıyor. Ukrayna'nın köklü kulübü Dinamo Kiev geçen sezon ligi ikinci sırada bitirerek UEFA Şampiyonlar Ligi elemelerine katılma şansı elde etti. Sırbistan'dan Partizan ve İskoçya'dan Rangers'ı eleyen Kiev ekibi, playoff'larda Avusturya temsilcisi Salzburg'a kaybederek Avrupa Ligi'ne dahil oldu. Kiev ekibi 16 kezle Ukrayna'nın en çok şampiyonluk yaşayan takımı unvanını elinde bulunduruyor. Sovyetler Birliği döneminde 1970'ler ve 1980'lerde Avrupa futbolunda rakiplerine korku salan kulüplerden biri olan Dinamo Kiev, bu dönemde Kupa Galipleri Kupası'nı iki kez müzesine götürdü ve UEFA Süper Kupa'da bir defa zafere ulaştı. Ancak Dinamo Kiev Sovyetler Birliği'nin dağılması sonrasında ise bir daha asla o seviyelere çıkamadı. 1999'da Şampiyonlar Ligi'nde, 2009'da da UEFA Kupası'nda yarı final oynayan Dinamo, son yıllarda ise ülkesinde bile Shakhtar'ın gölgesinde kalmış durumda.
Öyle ki Ukrayna'daki son 15 sezonda Shakhtar 11 kez şampiyon olurken Dinamo ise 3 defa mutlu sona ulaşabildi. Ukraynalı Oleksandr Shovkovski'nin görev yaptığı Dinamo Kiev bu sezon Ukrayna Ligi'nde oynadığı 3 maçı da kazandı. Galatasaray'ımızla Dinamo Kiev Nisan 2022'de özel maçta karşılaşmış, mücadeleyi Ukrayna temsilcisi 3-1 kazanmıştı. Ajax son iki sezonda Hollanda Ligi'ndeki şampiyonluktan uzak kaldı. Hollanda'nın köklü kulübü geçen sezon ligi 5. sırada tamamlayarak Avrupa Ligi elemelerine katılma hakkı kazandı. Ajax bu sezon Avrupa Ligi elemelerinde Sırbistan'dan Vojvodina, Yunanistan'dan Panathinaikos ve Polonya'dan Jagiellonia'yı geçerek adını lig aşamasına yazdırdı. Amsterdam ekibi Hollanda Ligi'nde ise ilk iki maçında birer galibiyet ve mağlubiyetle 3 puan topladı. Avrupa Kupalarında geçmiş yıllarda elde ettiği başarılarla dikkat çeken Ajax, özellikle 1970'li yıllarda Johan Cruyff önderliğinde Avrupa'da fırtına gibi esen ve Şampiyon Kulüpler Kupası'nı üst üste 3 defa kazanan takımdı. Ajax 1990'larda yine önemli bir jenerasyon yakalamış ve 1995'te Şampiyonlar Ligi'nde mutlu sona ulaşmıştı. Ancak bu tarihten sonra kaliteli oyuncular yetiştirmeye devam etmesine karşın bunları ivedilikle Avrupa'nın 5 büyük liginde zirveye oynayan takımlara kaptıran Ajax, bunun da getirdiği kadro istikrarsızlığı nedeniyle Avrupa kupalarında bir türlü istediği sonuçları elde edemedi. Amsterdam ekibi yakın geçmişe bakıldığında 2017'de UEFA Avrupa Ligi'nde final oynarken 2019'da da UEFA Şampiyonlar Ligi'ne yarı finalde veda etti. Şampiyonlar Ligi'nde 4, UEFA Süper Kupa'da 2, UEFA Kupası ve UEFA Kupa Galipleri Kupası'nda birer defa mutlu sona ulaşan Ajax, Hollanda Ligi'nde ise 36 kez şampiyon oldu. Türkiye'de de görev yapan İtalyan Francesco Farioli'nin çalıştırdığı Ajax'ta milli futbolcu Ahmetcan Kaplan da forma giyiyor. Hollanda ekibi maçlarını Amsterdam'daki 55.885 kapasiteli Johan Cruyff Arena'da oynuyor. Galatasaray'ımızla Ajax daha önce iki hazırlık maçında karşı karşıya geldi. 15 Ocak 2011'deki Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nin açılış maçında gol sesi çıkmazken Ocak 2014'te oynanan müsabakayı Sarı Kırmızılı ekibimiz 2-1 kazanmıştı. Sevgili seyirciler, Galatasaray Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımız UEFA Şampiyonlar Ligi eleme turunda Racing Union'ı 4-1 mağlup etti.
Ülkemizi UEFA Kadınlar Şampiyonlar Ligi'nde temsil eden tek takım Galatasaray Petrol Ofisi elemelerde Şampiyonlar Yolu 1. turunda 8. grupta Lüksemburg'da ev sahibi ekip Racing FC Union'la karşı karşıya geliyor.
İlk düdük sesi geldi. Galatasaray Petrol Ofisi'ne yürekten başarılar diliyoruz. İşaret geldi. Ebru Topçu vurdu. Barajdan döndü. Ebru bir kez daha şansını denedi. Şimdi Usme. Kullandık serbest vuruşu. Ceza sahası içerisinde bir oyuncumuz yerde kalmıştı. Oyun devam ediyor. Atağımız da sürüyor. Ebru onun vuruşu ve penaltı. Ebru şutunu çekti. Ceza sahası içerisinde elle müdahale. Ebru Topçu penaltıyı kullandı ve top ağlara gidiyor. Ebru Topçu atıyor. Galatasaray Petrol Ofisi 16. dakikada öne geçiyor. İşte kadın futbol takımımızın gol sonrası sevinci bir kez daha izleyelim. Ebru Topçu, kaleci ve top ayrı köşelerde. Etkili geliyoruz. İkinci gol için geliyoruz. İçeri çevirdik. Kaleciden dönen top. Arzu yerde kaldı. Atak sürüyor. Top dışarı çıkıyor. İkinci gole çok yaklaştık. Bakarantze. Top dışarıda. Benan. Çok iyi gördü Bakarantze ama öncesinde müdahale vardı. Bakaratze şimdi topla buluştu. Kaptan Ecem. Çok güzel paslaşmalar. Bakaratze ceza sahasındayız. Bakaratze çevirdi. Staşkova ve ikinci gol geliyor. Staşkova Galatasaray Petrol Ofisi formasıyla ilk resmi maçında golünü atıyor. Dakika 32. Bakaratze rakibinden sıyrıldı, pasını verdi. Çok rahat bir şekilde. Çekyalı yeni transferimiz Staşkova. Serbest vuruş kullanıldı. Top direğe de çarptı. Dışarı çıktı. Out. Paslaşarak kullandılar kale vuruşunu. Ön alanda yine baskı yaptık. Staşkova yerde. Yine tehlikeli bir yerden serbest vuruş kullanacağız. Sarı kartla çıkıyor. Staşkova araya girdi. 4 oyuncu barajda, 5 futbolcu hatta diyebiliriz. Staşkova yerden kullandı. Kaleci son anda uzandı. Kornere çeldi. Burtan. Staşkova neredeyse ikinci golünü atacaktı işte. Sağ kanattan devam ediyoruz. Ceza sahasındayız. İçeri çevirdik. Arzu ve top ağlara gidiyor. Arzu Karabulut ilk yarıda uzatma dakikalarında 50. dakikada 45+5'te 45+5'te 3. golü buluyoruz.
Arzu Karabulut ve takım arkadaşları bir kez daha seviniyoruz. Usme kontrol edemedik. Usme şimdi ortasını yaptı. Savunma uzaklaştırıyor. Bakarantse bıraktı, bir vuruş. Arzu'dan sağ kanattalar. Top oyunda. Bir orta, bir kafa. Maalesef top ağlarımıza gidiyor. Quatrana. Dakika 61. Fark 2'ye iniyor. Burada topun dışarı çıktığına yönelik bir itirazımız olmuştu. 6 oyuncumuz var ceza sahasında. Korneri kullandık. Bir kafa, son anda bir müdahale geliyor. Bakarantse geçti rakibini. Bakarantse topu götürüyor. Bakarantse kaleciyle karşı karşıya. Verdi pasını Malado ancak offside bayrağı kalktı. Bakarantse. Malado kontrol etti. Malado ceza sahasına girmek üzere yerde kaldı. Ve hakem oyunu durduruyor. Penaltı noktasını gösteriyor bir kez daha. Galatasaray Petrol Ofisi maçta ikinci kez penaltı kazanıyor. Malado penaltıyı kullanıyor. Malado, kaleci bu penaltıda maalesef başarılı. Etkili geliyoruz. Pas Malado'ya. Malado ceza sahasında açısı daraldı. O da pasını verdi. Gol şansı. Usme vuruyor ve top ağlara gidiyor. Kolombiyalı oyuncumuz da ilk resmi maçında golünü atıyor. Galatasaray Petrol Ofisi ilk yarıda olduğu gibi ikinci yarıda da uzatma dakikalarında yine golü buluyor. 90+1. Arzu hareketlendi. Arzu Karabulut. Şimdi Malado tekrar ceza sahasına gönderdi. Boşta kalan top, bir vuruş. Top dışarıda. Şimdi yine ceza sahasındayız. Arzu Karabulut. Arzu verdi pasını. Bir vuruş, kaleci Burtan. Galatasaray Petrol Ofisi Lüksemburg temsilcisi Racing Union karşısında 4-1 kazanarak adını bu turda finale yazdırıyor.
Metin Ülgen ve öğrencilerini tebrik ediyoruz. Şimdi sizleri maç sonunda yapılan röportajlarla baş başa bırakıyoruz.
Çok mutlu olduk. Biliyorsunuz kadın futbol takımımızın uluslararası arenadaki ilk maçıydı. İlk maçımızı kazanmış olduk Lüksemburg'da deplasmanda. Çok mutluyuz, çok gurur duyuyoruz oyuncularımızla. İnşallah cumartesi de bir galibiyet daha alıp bundan sonra Şampiyonlar Ligi finalinin biletini alacağız. Çok mutluyuz.
Tabii ki ilk maçımız, Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçımız, dışarıdaki ilk maçımız. Böyle bir skorla, oyunla kazandığımız için çok mutluyuz. Taraftarlarımızı mutlu ettik, çok mutluyuz. Camiamıza hayırlı olsun. Yani önümüzde tabii bir maç daha var. Hemen o maçın hazırlıklarını yapacağız. Rakibimizi izledik bugün. Gayet iyi bir takım. Güçlü, kuvvetli, iyi de top oynuyorlar. Ona göre hazırlığımızı yapacağız, çıkacağız. O maçı da geçmek istiyoruz. Geçmek zorundayız.
Yani sezonu şampiyon olarak kapattık. Son şampiyon olarak sezonu açtık ve takımımız ülkemizi Şampiyonlar Ligi'nde temsil edecektik. Çok iyi hazırlandık ve bugün bunun karşılığını aldığımız için çok mutluyuz. Şimdi hedef önümüzdeki maç. Devam.
Biraz da futbolda şans gerekiyor. Hadi gelin Berra. Biraz da futbolda şans gerekiyor. Bugün güzel bir takım oyunu oynayarak tüm taraftara armağan ediyorum galibiyeti. Buradaki taraftara da teşekkür ederim.
Çok güzel bir maç oldu. Kadın takımımız aslanlar gibi oynadılar. Birer kadın aslan, dişi aslan olarak oynadılar. Sahaya her an hakimdiler. Çok daha farklı olabilirdi. Şanssız zamanlarımız da oldu ama hakikaten gurur vericiydiler. Tebrik ediyorum. İlk uluslararası maçımızı böyle bir skorda kapatmak mükemmeldi. Teknik direktörümüzün başarısıdır. Onu da tebrik ediyorum.
A Milli Futbol takımımız UEFA Uluslar B Ligi 4. grup ilk maçında yarın Galler'le karşı karşıya gelecek.
A Milli Futbol Takımı UEFA Uluslar B Ligi 4. gruptaki ilk maçında deplasmanda Galler'le karşı karşıya gelecek. Mücadele 6 Eylül Cuma günü Türkiye saatiyle 21.45'te başlayacak. 4. grupta aynı gün İzlanda ile Karadağ, İzlanda'da Türkiye saatiyle 21.45'te karşılaşacak. Türkiye 101 yıllık tarihinde 346'sı resmi, 285'e özel toplam 631 maç oynayıp biri hükmen 245 galibiyet, 148 beraberlik ve 238 yenilgi yaşadı. Ay Yıldızlılar 270'i deplasmanda, 272'si Türkiye'de, 89'u ise tarafsız sahada çıktığı maçlarda 3 tanesi hükmen galibiyet sonucunda 861 gol attı. Kalesinde 905 gol gördü. Bugüne kadar 91 farklı ülke takımıyla mücadele eden milli takım 631 karşılaşmanın 547'sini Avrupa, 34'ünü Asya, 24'ünü Afrika, 23'ünü Amerika, 3'ünü de Okyanusya temsilcileriyle yaptı. Türkiye İtalyan teknik adam Montella yönetiminde 14. sınavını Galler karşısında verecek.
İtalyan teknik adam yönetiminde 8'i resmi, 5'i özel 13 maça çıkan milliler 6 galibiyet elde etti. 5 mağlubiyet ve 2 beraberlik yaşadı. Rakip filelere 19 gol atan Ay Yıldızlı ekip kalesinde 20 gol gördü. Milli takım Euro 2024'ün ilk maçında Gürcistan'ı 3-1 mağlup etti. Ay Yıldızlı ekip gruptaki ikinci maçında Portekiz'e 3-0 kaybetti. Gruptaki üçüncü karşılaşmasında Çekya'yı 2-1 yenen Türkiye adını son 16 turuna yazdırdı. Milli takım son 16 turunda da Avusturya'yı 2-1 mağlup ederek çeyrek finale kaldı. Milliler çeyrek finalde ise Hollanda'ya 2-1 mağlup olarak turnuvaya veda etti.
Galatasaray Daikin hazırlık maçında Aras Kargo ile karşı karşıya geldi.
Galatasaray Daikin Kadın Voleybol takımımız Aras Kargo öncülüğünde düzenlenen hazırlık turnuvasının ikinci, takımımızın ilk maçında rakibi Aras Kargo karşısında kazanan takım oldu. Burhan Felek Spor Salonu'nda oynanan mücadeleyi takımımız 25-12, 25-15, 25-21, 12-15'lik set sonuçlarıyla 3-1 kazandı. Takımımızın Balkan Kupası maçları öncesi katıldığı hazırlık turnuvasında bugün rakibi Beşiktaş olacak.
Binicimiz Yağmur Tunçbilek Team Test koşusunda ferdi olarak birinci oldu. Sevgili seyirciler, Federation Equestrian International tarafından düzenlenen At Terbiyesi Balkan Şampiyonası'nda binicimiz Yağmur Tunçbilek Team Test koşusunda ferdi olarak birinci oldu. Ayrıca Türkiye Yıldız Milli Takımı'yla da birinci olan Galatasaray birincisi Yağmur Tunçbilek bir günde iki kupa kaldırmanın sevincini yaşadı. Binicimizi tebrik eder, başarılarının devamını dileriz. Kulübümüzün olağanüstü divan kurulu toplantısı bugün gerçekleştirilecek. Toplantıya ilişkin detayları buluşturuyoruz sizlerle.
Değerli üyemiz, Divan Kurulu Başkanlığımızın kulüp tüzüğümüzün 101.5. maddesi uyarınca, resen almış olduğu karar uyarınca, Divan Kurulumuz 5 Eylül Perşembe günü saat 17'de Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park Özhan Can Aydın Konferans Salonu'nda basına kapalı olarak olağanüstü toplanacaktır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Saygılarımızla Aykut Alp Derkan, Galatasaray Spor Kulübü Divan Kurulu Başkanı. Gündem 1. Kamuoyunda gündemde olan ve camiamızı rahatsız eden sezonluk kombine bilet satış ve devir işlemleri konusunda iddia edilen usulsüzlüklerle ilgili olarak Divan Kurulumuzda genel görüşme açılması ve Kulüp Yönetim Kurulu'nun almış olduğu tedbirlere ilişkin Divan Kurulu'nu bilgilendirmesi.
Bu haberimizle birlikte gün ortasına noktalıyoruz. Gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız. Mutlu günler diliyoruz. Hoşçakalın.